on dört Temmuz Salı bülteniyle sizlerle birlikteyim. Aslında Salı bülteni diyorum ama çok da fazla bülten yok önümüzde. Birkaç tane maç var bilindik tanıdık. Diğeri e, hep alt ligler maçlar. Ben size bu alt liglerden oluşturduğum kuponu önereceğim. İki tane kupon önereceğim. İkisi de gol üzerine e, kuponlar olacak bunlar. Şimdi bu takımları tanıyorum, oyuncularını ta- tanıyorum, sistemlerini tanıyorum dersem tabii ki yalan söylemiş olurum. Sizleri de kandırmaya gerek yok. Ama takip ettiğim bir sistem var. O sistem dahilinde ben kuponlarımı oluşturdum. İkisi de gol üzerine olacak. Biz bazen WhatsApp grupta bu tarz denemeler yapıyoruz. Umarım başarı sağlarız. Biraz çarkıfelek modunda olacak. Ee, kaç gol olur maçlarda bakacağız. Akşam hep beraber göreceğiz. Ama e, dediğim gibi dünkü ya da daha önceki videolarımda olduğu gibi ben e, maç maç takım takım sizlere bunların analizini yapamam. Tanıdığım bildiğim takımlar değil ama bahsettiğim gibi takip ettiğim bir sistem var. O sistem dahilinde e, önereceğim maçlar olacak bunlar size. Dünkü kuponumuza gelince gerçekten çok şanssız ve acı şekilde kaybettik diyebilirim. doksanıncı dakikada Kasımpaşa'nın Mama Thiam'ın kaçırdığı penaltı sonrası maalesef kuponumuz kaybetmiş oldu. E, Denizli Trabzon maçını iki buçuk gol üstü önermiştim. E, kupon kazandı. Hatta iki dengesiz takım demiştim. Trabzon'a güvenmediğimi dile getirmişim. Dünkü videoyu izleyenler çok net hatırlarlar bu cümlelerimi. E, dediğimiz gibi de oldu. Levent Kartop bir e, hava getirmiş olabilir Denizli'ye demiştik. Hızlı oyuncuları var demiştik. Hatta Sako dile getirmişti. Golü de ondan geldi. iki bir e, o maçımız tuttu. Diğer maçımız Manchester United Southampton maçı. Tıpkı Trabzon maçı gibi Manchester çok iyi geliyor fakat Southampton sürpriz yapmaya açık bir takım demiştim. E, taraf bahsinden kaçalım demiştim ki iki iki bitti maç. E, onda da kazanmayı başardık. Fakat Kasımpaşa Rize maçına doksanıncı dakikada maalesef gelen penaltı kaçması kuponumuzu kaybetmesini sağladı. Aslında doğru yorum, doğru analiz ki penaltı gelene kadar çok fazla pozisyon da kaçtı. Maalesef o top, o top bir türlü çizgiyi geçmedi ve maç iki sıfırda kaldı. E, Mama Thiam'a buradan sevgilerimizi iletelim. <laughs> E, ve e, dün söylediğim videoda şöyle bir şey vardı. Örnekler de vermiştim size hafta içi. Sadece bir günde dört beş tane maçın ikiden bir bittiğini söylemiştim. Değişik sonuçların çıktığını söylemiştim. Ki nitekim dün de aynı şeyler başımıza geldi. Sonuçlandı. Tabii ki bu maçları bilmek çok zor. Nasıl sonuçlandığını ama o maçlardan kaçmak bizim elimizde. Dün mesela o maçlardan kaçmayı başardık. Ee, şunu da söylemiştim. Artık bu takımın kazanması lazım. Şu takım kazanamazsa şampiyon olamaz ya da kazanamazsa küme düşemez gibi algılardan kurtulalım. Kaç tane kuponumuz kaybetti bunu iyi hatırlayın. Hafızanızı yoklayın demiştim. Gerçekten yine öyle oldu. Trabzon kazanması gereken maçta ve Denizli'nin de düşme e, potasında olduğunu unutmamak lazım. Ama tabii ki aradaki bariz güç dengesi de var. İşte dün e, bu maçı yorumlarken ben bahsetmiştim. E, Denizli'nin özel durumundan, hocasının değişmesinden vesaire bir sürü şeyler anlatmıştık. Nitekim dün maç ikiden bir sonuçlandı. Tıpkı geçen hafta hafta içinde birçok maçın ikiden bir olduğu gibi ve oranında otuz beşli mükemmel müthiş bir oran. Bunu bilmek tabii ki zor. E, diğer tarafta Inter Torino maçı yine ikiden bir biten bir maç. Yine aynı gün içerisinde olan maç. Aslında maç biraz daha tahmin edilebilir bir maçtı.
Eğer ikiden bir arayan arkadaşlarım varsa bu maçı mutlaka ikiden bir denemişlerdir. E, Manchester United Southampton maçı yine çok fazla paranın yatırıldığı maçlardan bir tanesi. Maç birden sıfır bitti. on yedi oranlı bir maçtı bu da. E, bazı maçlardan uzak durmakta fayda var. Özellikle şu dönem, dün de videomda söylemiştim. Taraf bahsinden mümkün olduğunca uzak durmakta fayda var arkadaşlar. Tabii ki <clears throat> özür dilerim. Tabii ki her maç bu şekilde sürpriz sonuçlanacak diye bir kaydı yok. Mesela dün Real Madrid temiz şekilde maçını aldı. Beşiktaş e, temiz şekilde maçını aldı ki o da mesela gollü geçmesi beklenen maçlardan bir tanesiydi. Aslında orada da e, ufak bir sıkıntı oldu. Biz ne kadar kuponumuza dahil etmesek de. Yani değişik sonuçlar çıkıyor. Mesela Kayseri Antep maçı. E, Yine son dakikalarda gelen bir gol ve dokuz kişilik Kayseri'nin bulduğu bir gol. dokuz kişi e, Kayseri puan almayı başardı. Bu da ilginç bir şey. Yani takım dokuz kişi kalmış ve gol atmayı başarıyor. E, diyorum ya, ilginç sonuçlar çıkıyor. E, diğer tarafta Konya Başakşehir maçı. Müthiş enteresan bir maç oldu. dört üç Konya'nın galibiyeti sonuçlandı. Konya en son bir yarıda ne kadar, ne zaman üç gol atmış inanın hatırlamıyorum. Ee, Başakşehir en son ne kadar bu kadar kısa sürede üç tane gol yemiş. Dün bunu videoda da bahsetmiştim. Gollü ge- geçmesi beklenen maçlarda az gol oluyor. Az gollü geçmesi beklenen maçlarda çok fazla gol oluyor. Dün videoyu dikkatli izleyenler mutlaka e, bu ayrıntıyı da yakalamışlardır. Dün Konya Başakşehir maçı da çok ilginç maçlardan bir tanesi oldu. Hem Konya'nın kazanması tabii ki düşme potasında ama e, dört üçlük skor ilginç bir skor. Dediğim gibi değişik şekilde maçlar sonuçlanabiliyor. Özellikle bu dönemde bunlara dikkat etmek lazım. Tabii bu dönem bir de şöyle insanlar çıkmaya başladı, türemeye başladı. Maçların farklı sonuçlanmasından dolayı işte şikeli maç var elimizde. Şöyle inanmayın, lütfen inanmayın. Şikeli maçlar mutlaka var. Bunu hepimiz hemfikiriz. Okuduğum kitaplarda zaten bunlar detaylı anlatılıyor ama sana, bana, ona, buna bu maçlar gelmez arkadaşlar. Bu zaten şikeyi yapan takım içinde dahi üç kişi, beş kişi, on biri birden yapamaz bu işi. Onu zaten daha önceki videomda ben detaylı anlattım. Yine yeri gelmişken söylemek istedim. Bugünün maçlarına geçelim. Dediğim gibi bugün iki tane kupon önereceğim sizlere. Bir tane kuponum üç buçuk gol üstünden oluşan kupon olacak. Diğer de iki tane ilk yarı bir buçuk gol üstü, bir tane iki buçuk gol üstü olacak. üç buçuk gol üstü olan maçları sizlere söyleyeyim. E, telaffuzları da çok zor. Çekya Ligi'nden, Çekya ikinci Ligi'nden. Zaten bülten açtığınızda görürsünüz. iki buçuk gol üstü oranları gerçekten çok komik. E, bu maçlarda ilk yarıdan dahi iki üç gol gelebilir. İlk yarısı sıfır sıfır bitip ikinci yarıda dört gol gelebilir. Gerçekten ilginç maçlar oluyor bunlar. Daha önce takip ettiğim maçlar aslında bunlar benim ama tabii göz ucuyla baktığım, işte böyle bülten yokken oynadığım maçlar. Size önermek istiyorum. Dediğim gibi çok fazla bahis almayın. Ama her gelen gol de bizim heyecan katsayımızı arttıracak. E, Jihlava Laben maçı üç buçuk gol üstü. Zizkov Pardure maçı üç buçuk gol üstü. Weisserde Prostej maçı üç buçuk gol üstü. üç tane Çekya ikinci liginden üç buçuk gol üstü. E, dört orana ulaşıyoruz. Umarım kazanırız ve iyi bir kazanç elde etmeyi başarırız. Diğer maçım da Horn Klagenfurt maçı. E, ilk yarı bir buçuk gol üstü olacak.
E, Vaduz Aarau maçı ilk yarı bir buçuk gol üstü. Viborg Wednesday maçı da iki buçuk gol üstü. Bu da üç nokta yirmi altı gibi bir orana tekabül edecek. İki kupon. Dediğim gibi çok fazla güvenmeyin. İsterseniz bütün maçları tek kuponda toplayın. Oranı yükseltin. Heyecan katsayısı artsın. Ee, ama e, takip etme amaçlı. Biraz daha günü geçiştirmek amaçlı. Çünkü bülten çok fazla e, kısıtlı. Göz önünde olan maçlar var. Ama dünkü sonuçlardan sonra ve geçen videoda sizlere önerdiğim, örneklediğim maçlardan sonra ne kadar bu maçlara <laughs> güvenebiliriz? Açıkçası biraz insan yadırgıyor. Mesela bugün Chelsea maçı var. Chelsea bugün kazanacaktır. Ama nasıl bir sıfır mı kazanacak, beş sıfır mı kazanacak? Tamamen Chelsea'nin inisiyatifinde olan bir maç. Ondan da mesela Atalanta Brescia maçı var. Atalanta'nın kazanması gerekiyor. Yani kazanması gereken bir maç ama Atalanta Şampiyonlar Ligi biletini almış gibi duruyor. Alttan yetişmeleri zor. Şampiyonluk şansı yok. Ee, nasıl olacak, nasıl sonuçlanacak maç onu da bilmiyoruz. Ondan dolayı e, bu maça çok girmek istemedim ben. Biraz daha alt liglerden, biraz daha gole yönelik, biraz daha rahat maçları seçmeyi tercih ettim. Umarım kazanmayı başarırız. Ee, yarın tabii ki biraz daha bilindik takımlara yönelmeye başlarız. Ee, bugünkü kupon için bütün arkadaşlarıma bol şanslar diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.